Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi Ashab-ı Kiram, Cebrail aleyhisselamın indirdiği ayetleri ilk dinleyenler ve bugün iman nimetinin, bizim üzerimizde bulunan iman nimetinin sahibi olan bir kişinin nasıl bir hal alacağını gösteren ve bu hal neticesinde de nasıl ahlaklı bir insan olacağını ortaya koyan kimselerdir. Bu örneklik hiç şüphesiz ki Mûaz Bin Cebel radıyallahu anh'ta da kendisini göstermektedir. Mûaz Bin Cebel, Akabe biatında daha 18 yaşında iken Müslüman olmuştu. Aslen Medineli olup Ensardandır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu Abdullah bin Mesud ile kardeş kılmıştır. Onların bu kardeşliği sadece mallarını paylaşmak değil, aynı zamanda ilimlerini ve bilgilerini de paylaşmışlardır. Medine'ye Akabe biatından sonra gelen Mûaz Bin Cebel radıyallahu anh, Medine'deki putları kırmak için bir ekip oluşturmuştu. Bu ekip içerisinde bulunan gençler kırmak istedikleri, yok etmek istedikleri putların bulunduğu evleri tespit ediyor ve bu tespit ettikleri evlerdeki gençlerden birkaçını kazandıktan sonra o gençleri yönlendirerek o evin kıyısında köşesinde bulunan putları ya parçalıyorlar, ya kuyuya atıyorlar ya da bir vadiye fırlatıyorlardı. Seleme oğullarından Amr İbni Cemuh bunlardan birisiydi. Evinde büyük bir putu vardı. Amr bir Cemuh'un oğlu Muaz ise onun putunu evinden dışarı çıkardı ve bütün gençler toplanarak o putu kuyunun içerisine köpek leşiyle beraber sarmış bir halde bıraktılar. Bunun üzerine Amr bin Cemuh bu olaydan sonra Müslüman olmuştur. Kendisi Uhud meydanlarında ayağı sekerek savaş meydanlarında görüldüğünü bizlere anlatmaktadırlar.
Yine asr-ı saadette Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilen sahabilerden birisi olan Mûaz Bin Cebel, Efendimizin tavsiyesiyle Kur'an'ın öğrenilmesi gereken 4 sahabiden birisidir. Muaz'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fıkhi inceliklere vukufiyeti sebebiyle ümmetimden haram ve helale en iyi bilen Muaz'dır buyurmuştur. Yine Muaz için Muaz ne iyi adamdır diye iltifat eder, kıyamet gününde de alimlerin önünde olacağını bizlere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildirir. İnsanlara iyiyi ve hayırı, hayırlı olan şeyleri öğretmesi ve güçlü bir imana sahip olması sebebiyle sahabiler onu Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a benzetirlerdi. Hilafeti zamanında Hazreti Ebu Bekir hilafeti sırasında onu çok özel bir paye vermişti. Onu istişare meclislerinde bulunduruyordu. Hazreti Ömer ise fıkhi meseleleri Mûaz Bin Cebel'den öğrenilmesini bizlere tavsiye ediyordu ve eğer Muaz olmasaydı Ömer helak oldu demiştir. Yine aynı şekilde Muaz radıyallahu an geceleyin herkesin uyuduğu bir vakitte kalkıp Kur'an okur ve namaz kılardı. Bu sebeple biraz da uykusuna vakit ayırır ve dinlenmeyi de yeğlerdi. Bu dinlenmenin neticesi olarak da şöyle söylerdi: Ben uykumda da Rabbimin bana ibadet sevabı vereceğini umuyorum diye bunu dile getirirdi. Hazreti Muaz zaman zaman halka nasihatlarda bulunurdu. Bir gün yine bir keresinde öğüt isteyen birisine şöyle söyledi: Nerede olursan ol, dünyadaki nasibinin seni arayıp bulacağını bil. Öyle ise sen dünyadan ziyade ahiretteki payını daha çok muhtaçsın. O halde ahiretteki payını dünyadakine tercih et diye nasihatta bulundu. Muaz radıyallahu anh Allah'ı zikretmek ve imanı tazelemek adına gelin bir saat mümin olalım diye dediği de bizlere anlatılmaktadır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem irşatta bulunması ve Müslümanlara Kur'an-ı Kerim'e ve dini mübini İslam'ı öğretmesi için Yemen'e birisini görevlendirmek istiyordu. Bir gün sabah namazı kılındıktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiram efendilerimize şöyle seslendi. Yemen'e birisini görevlendirmek istiyorum. Kim gider? Aralarından Hazreti Ebu Bekir Efendimiz dedi ki, ben gideyim ya Resulallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ses çıkarmadı. Daha sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh ayağa kalktı. Ben gideyim ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine ses çıkarmadı. Hazreti Muaz radıyallahu anh tereddüt eder bir şekilde dedi ki, ben gideyim ya Resulallah. Ey Muaz, vazife senindir diyerek başında bulunan sarığı onun başına sardı. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlara dinlerini anlatması ve o ağır vazifeyi Muaz'a yüklemişti. Orada gittiğinde hakimlik yapacak, halka İslamiyet ve Kur'an'ı öğretecekti. Vazifesinin son derece ağır olması sebebiyle Efendimiz ona gitmeden önce tavsiyelerde bulundu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söyledi. Ey Muaz! Gittiğin yerde ehli kitaptan bir takım kimselerle karşılaşacaksın. Ehli kitaba muamele ederken onları evvela Allah'a imana ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna davet et. Eğer bunu kabul ederlerse onlara Allah'ın 5 vakit namazı farz kıldığını bildir. Eğer bunu da kabul ederlerse onlara zenginlerden alınmak üzere fakirlere verilmek için zekatı emret ve bu şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona nasıl irşat etmesi gerektiğini ve gittiği o topluma nasıl davranması gerektiğini bildirmiştir. Daha sonra Muaz'a hepimizin bildiği bir hadise şöyle bir soru sormuştur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Muaz, sana bir dava getirildiğinde nasıl hükmedeceksin? Hazreti Muaz cevap verir. Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın kitabına bakarım, ona göre hüküm veririm. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer Allah'ın kitabında bulamazsan ne ile hükmedeceksin? O zaman Resulullah'ın sünnetiyle dedi. Peki Resulullah'ın sünnetinde de bu konu hakkında bir bilgiye rastlayamazsan ne yapacaksın ey Muaz? O zaman kendi görüşüme göre içtihat eder ve o hükmü uygularım dedi.
Bunun neticesi olarak hepimizin bildiği gibi bugün alimlerin önderi konumunda olan Mûaz Bin Cebel'in bu hadisesi akabinde kurulan bütün mezhep imamlarımız bu söze dayanak teşkil ederek Kur'an-ı Kerim'de bulamadıkları ve daha sonra Kur'an-ı Kerim'de bulamadıkları hükümleri sünnet-i seniyeye bakmışlar. Orada bulamadıkları hükümler hakkında da içtihat etmişlerdir. Ve ümmete sanki Mûaz Bin Cebel büyük bir yol haritası bırakmıştır diyebiliriz. Efendimiz onun bu cevabı üzerine çok sevindi ve Resulullah'ın elçisini, Resulullah'ın hoşnut olacağı bir şeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun buyurdu. Hazreti Muaz yola çıkmadan önce Peygamberimizden hemen ayrılmamak arzusundaydı. Biraz daha sohbetinden feyizlenmek istiyordu. Devamlı ona yakın hareket edip o arasındaki diyaloğu daha çok uzatmak istiyordu. Ve ya Resulallah bana tavsiyede bulunur musun diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle tavsiyede bulunmasını istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan kork. Günah işlediğinde arkasından hemen bir iyilik yap ki onu yok etsin ve güzelliklerle birlikte insanlara iyi şekilde muamele et buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin ayrılmadan önce Muaz'ı hicrana boğacak şu haberi de hepimizi üzmüştür. Muaz radıyallahu anh'a Efendimiz aleyhisselatü vesselam belki Yemen'den bir daha geldiğinde beni bulamayacaksın ey Muaz. Benim belki burada mescidimi, kabrimi ziyaret edeceksin diye buyurdu. Hazreti Muaz hıçkırarak ağlamaya başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ey Muaz ağlama diye teselli etmeye çalıştı. Daha sonra bu şekilde ayrıldılar. Efendimizin vefatına kadar Yemen'de kalmıştır ve burada büyük hizmetlere imza atmıştır Hazreti Mûaz Bin Cebel radıyallahu anh. Hazreti Muaz daha sonra Şam'a gitti. Orada meydana gelen veba salgınında kendisi şehit olmuştur. Daha 35 yaşında idi. Vefatının iyice yaklaştığını anladığında ölüm döşeğindeyken şöyle söyledi. Merhaba ey ölüm, merhaba fakirlik zamanımda gelen sevgili ziyaretçi diyerek şöyle dua etti. Allah'ım sen benim dünya sevgimin olmadığını, ağaçlar dikip bahçeler edinmediğimi, su arkları yapıp onlarla insanların daha çok dünyada kalması gibi benim de dünyada kalmayacağımı biliyorsun. Ben geleceğimden emin olmadığım için ağlıyorum, hüzünleniyorum. Kendisi son nefesinde cennete mi cehenneme mi gideceğini hüznünü yaşarken acaba ben cennetliklerden miyim, cehennemliklerden miyim diye düşünmesi bizlere büyük bir ibrettir. Hz. Mûaz Bin Cebel radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den birçok hadis rivayet etmiştir. Bunlardan birisi de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'a şöyle sormuştur. Cenab-ı Hakk'ın kulları üzerindeki hakkı nedir biliyor musun? Mûaz Bin Cebel radıyallahu anh Allah ve Resulü daha iyi bilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a ibadet etmek ve ona hiçbir şeyi şirk koşmamaktır. Peki bunu yapan kimseye Allah'ın vaadini biliyor musun ey Muaz? Allah ve Resulü daha iyi bilir deyince Peygamber Efendimiz onlara azap etmeyeceğini vaat ediyor buyurdu. Hz. Mûaz Bin Cebel radıyallahu anh daha küçük yaşlardan itibaren ömrünün 18 yıla sığdırarak büyük hizmetlere vesile olmuştur. Bu süre içerisinde herkesi hayran bırakmıştır kendisine. Özellikle 4 halife onun olduğu müddet içerisinde ona övgülerle bahsetmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Muaz'ın elinden tutarak şöyle buyurdu. Ey Muaz, vallahi ben seni çok seviyorum. Muaz cevaben, Ya Resulallah, ben de seni çok seviyorum. Sana bir dua öğreteyim ve bunu hayatın boyunca namazlarında muhakkak oku diye Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Yani Allah'ım sana hakkıyla zikretmek, hakkıyla şükretmek, hakkıyla ibadet etmek için bana yardım eyle. Bu dua da Mûaz Bin Cebel radıyallahu anh'tan bu zamana kadar gelmiş, bizlerin de hayatlarımızda devamlı bir surette okuduğumuz dualarımızdan birisidir. Allah ondan razı olsun. Cenab-ı Hak bizleri şefaatine nail eylesin. Amin.